Merhabalar, merhabalar. Hollanda'dan merhaba. Amsterdam yolculuğuna başladım. Hamburg'dan çıktım sabah 6'da yola ve Hollanda'ya doğru, Amsterdam'a doğru yol hikayelerime devam edeceğim. Burada özellikle durdum. Şundan dolayı arkadaşlar, Hollanda'da diğer İskandinav ülkeleri gibi küresel ısınmanın en zarar göreceği ülkelerin başında geliyor. Neden mi? Çünkü su seviyesiyle ilintili olarak ilk önce sulara tamamıyla gömülecek ülkelerin başında geliyor Hollanda ve diğer İskandinav ülkeleri. Şu an görmüş olduğunuz hani suyun seviyesini göstermek istedim. Ama Hollanda'da beni en çok ilgimi çeken, dikkatimi çeken şey şu oldu. Gerçekten bütün teknolojinin imkanlarını ve mantığını, doğallığını kullanmışlar. Mesela sürülerin başında çobanın olmaması, normal binaların bile ön cephelerinde görsellikten vazgeçip güneş enerjisinden faydalanıp elektrik üretiliyor olması çok anlamlı bir şey. Bence çok farklı bir şey. Rüzgar gülü, rüzgar santrallerinden bol miktarda faydalanıyor olmaları, ama bol miktarda, öyle böyle değil yani. Çok dikkatimi çekti. Amsterdam'da tekrar Hollanda'yı tanıtmak, Amsterdam'ı tanıtmak adına videolarıma devam edeceğim. Hikayemi anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın. Merhabalar Amsterdam'dan. Amsterdam'ın en eski evi 1695 yılında yapılmış. Şimdi bar olarak kullanılıyor. Arkadaşlar, Hollanda'yı biraz anlatayım size. Hollanda yaklaşık 18-19 milyon nüfusu olan, tarımda dünyanın ikinci ya da üçüncü ülkesi, dünya ekonomi sıralamasında da dünyanın 17. 18. sırasında olan tam bir Avrupa ülkesi ve Avrupa şehri. Şehir doğal olarak aynı Venedik'e benzer bir tarafta kanallar üzerine kurulmuş.
Gördüğünüz üzere kanallarda geziler düzenleniyor. Tabii her tarafa değil ama genel hatlarıyla kanallar var söz konusu. Nehirler, su yolları böyle dizayn yapılmış. Bunun üzerine, mimarisi de bunun üzerine kurulmuş. Şimdi bir kahvaltı yapıp kahvaltıdan sonra devam edeceğiz. Kanal devam ediyor. Şöyle bir küçük bir meydan burası. Daha asıl şehrin meydanına gitmedik. Burada bir şey daha dikkatimi çekti. Hollanda'da, Amsterdam'da. Yani insanlar marketlerden bir şeyler satın alıyorlar ve o satın aldıkları gıdaları ya da işte unlu mamulleri elde yiyerek devam ediyorlar. Çok fazla sayıda gördüm. Tamam, her Avrupa şehrinde bu var ama burada biraz daha yoğun. Biliyorsunuz Amsterdam, Hollanda tam bir bisiklet şehri. Çok yoğun bir bisiklet kullanımı var. Hollandalılar biraz daha Avrupa ülkelerindeki insanlara göre daha böyle neşeli, keyifli, daha bir esnek yapıları var. Görüyorsunuz bisiklet parklarını. Bunu da ayrıca gideceğiz, çekeceğiz. Yani Hollanda'da, Amsterdam'da çok da böyle şey yapmak istemiyorum. Hani kilisedir, katedraldir. Burada biraz da daha çok şehrin her zamanki gibi ana yapısını ve ara sokakları anlatacağım. Yine daha önce Kivrem Yüksel Kılıç Amsterdam'a çok sefer geldiği için o bize biraz da ince detaylarda rehberlik yapacak. <laughs> Bir diğer dostum da Kenan abimiz. O da şimdi eve hesap vermek için <laughs> resim çektiriyor. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Görüşeceğiz. Metrolar da yoğun. Söyle. Tamam, peynirlerinden yiyeceğiz. Dediğim gibi Kivrem rehberliğimizi yapacak. Hollanda'daki yine ara sokaklara daldım. Her zaman yaptığım gibi. Ara sokaklarda mimarinin tüm detaylarını görebiliyorsunuz. Hollanda mimarisi gerek Fransa'ya göre gerek Almanya'ya göre biraz daha farklılık arz ediyor. Böyle bir modern mimariyle Orta Çağ mimarisinin karışımı gibi bir şey. Beyazla kiremit rengi çok yoğun kullanılmış.
Küçük küçük iş şeyleri var. Bunlar kire ikinci el olabilir mi?
Bazıları var.
Bazıları var ikinci elle ilgili.
Bunlar dizayn.
Evet.
Dizayn.
Ha, ama burası şey değil, kahvaltı yeri değil tabii. Kahvaltı yeri mi?
Alıyorlar bunlar buradan alıp
Ha, burada o zaman biz de yapalım abi, artık bu şey yapmayalım. Ama peynir diyordun. Yine kanallar arkadaşlar, bisikletler. Kanal ve bisiklet. Burada bir tadilat söz konusu. Bisiklet, bisiklet, bisiklet. Her yer bisiklet. Ne kadar güzel. Ekonomiye de ciddi bir katkısı oluyordur bence. Hem de sağlığa faydalı. Arkadaşlar burada bu mantar smart shop dedikleri, burada malum bildiğiniz şeyler o satılıyor. Ot diye adlandırdıkları yasal olan işte çeşitlerini söylüyor. Şeylerini söylüyor. Bakın burada gördükleriniz otların tüm çeşitleri mevcut. Yasal olarak belli miktarlarda satılıyor. Tabii satılıyor ama öyle şöyle bir şey de anlaşılmasın. Yani herkes serbest, sokakta, caddede herkes ot içiyor diye bir şey yok. Belli iş yerleri, belli noktalar var, belli yerler var. Sadece oralarda girip belli miktarlarda içebiliyorsun. Bütün hikaye bu. Yani caddede, sokakta herkes ot içmiyor. Belli noktaları var, belli yerleri var. Oralarda sadece içilebiliyor. Ve belli miktarlarda satılabiliyor. Evet, Bakari'ye geldik gibi. Evet, meşhur tatlıları bunlar. Yine gördüğünüz gibi böyle ara ara devam ediyor çarşı, cadde ve kanallarla ara bölmelerde süsleniyor. Şimdi meydana doğru gideceğiz. Binamızın bir bölümü biraz galiba <laughs> yamuk inşa edilmiş.
Ve Amsterdam meydandayız. Bu anıt 1956 yılında yapılmış ve İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden insanların anısına yapılmış bu anıt. Malum yine Nazi Almanyası. Yani meydanda gördüğünüz üzere tarihi binalar. Madame Karen'in evine de gitmeye çalışacağız ama artık ne kadar zamanımız kalırsa. Meydandan şimdi Bahnhof'a doğru, büyük Bahnhof binasına doğru yürüyeceğiz. Gördüğünüz üzere aslında şöyle bir kenara çektim, ezilmeyelim. Bahnhof binası burası. Burası büyük bir cadde. İnsanlar yürüyorlar. Mağazalar var. Arka tarafa geçiyoruz galiba. Madame Karen'in evi neresi acaba? Günlüklerini yazmış olduğu.
Anne aşağıda.
Aşağıda mı? Oraya doğru bir gidelim ya. Önemli çünkü o Amsterdam'la özdeşleşmiş bir kadın. İkinci Dünya Savaşı'ndaki kız, yani günlükleriyle İkinci Dünya Savaşı'nda yaşadığı ruh hali ve psikolojisini anlatıyor. Burası da yeni camide olduğu gibi. Abi buğday satılıyor mu? Yem satılıyor mu?
Yok.
<laughs> Al 3 lira at. Güzel tabi, bugün de pazar. Bugün ne bayram? Bugün ne bayramıydı Hristiyanların Kivrem?
Pfingstmontag.
Yani Avrupalılarda zaten bayram, tatil bitmiyor.
Hristiyan bayramı.
Hristiyan bayramı. Bak yine bak şu ara sokak çok güzel görünüyor. Bir şehrin ruhunu hissedebilmenin tek yolu ara sokaklar. Bir alışveriş merkezi gibi. Burası da. Fashion, shopping, food, drink. Alışveriş, yiyin, için. Burada da Büyük Bahnhof binası, yani tren istasyonu.
Malum kilise, katedral ve buradan da kanallara kanallardan şehir turu yapılıyor. Şimdi Amsterdam'ı Amsterdam yapan asıl mevzuya geldik. Evet, Amsterdam bu mahallesiyle bilinen, daha çok bu mahalleyle anılan Red Line bölgesi. Burası Red Line sokağı değil ama Red Line bölgesi. Bu mahallenin tamamı Amsterdam'ı Amsterdam olarak bu kadar mevzuya başlık yapan bölge. Yani çekime çok izin vermiyorlar ama şansımızı deneyeceğiz. Gizli de olsa bir şey yapmaya çalışacağım ama çekemezsem yapacak da bir şey yok. Bazen de kurallara uymak gerekiyor. Evet, meşhur Red Line. Şu an tabi saatler erken olduğu için kapalı komple. Aslında böyle olması daha iyi oldu. En azından çekimle ilgili bir sorun yaşamamak adına. Görmüş olduğumuz akşam vakti o kırmızı sokak diye belirttiğimiz nokta burası. Red Light. Çepeçevre upuzun devam ediyor. Sokak, cadde. Amsterdam bu haliyle bir de buradan göstermek istedim. Kanallar üzerine kurulu bir şehir. Aynı zamanda bir liman şehri tabii.
Şimdi bu görmüş olduğunuz gemilerde arkadaşlar bunlar ev. Yani şu gördüğünüz üstteki iki camlı olan, teras görüntüsü olan bu gemilerdeki bunlar her biri birer oda ve insanlar bu evlerde yaşıyorlar. Yani bu odalarda yaşıyorlar. Hani karavan demeyeyim de hani tiny house'un gemiye bürünmüş hali diye düşünün lütfen. Yani balkonu var. Hareket etmiyor. Ama bunların her biri birer ev. Şu bir ev. Şu biraz daha büyük bir ev. Şu arkadakiler de ev. Bunlar ev. Devam ediyor böyle kanal boyunca. Kapı zili, kapı numarası hepsi mevcut. Böyle bir Hollanda, Amsterdam'da böyle bir detay da var. Bak posta kutusu da var. Çiçekleri var. Normal sıradan bir yaşam gibi düşünmek gerekiyor. Yukarıda ortak bir mutfakları var. Yani böyle bir detayda aktarmak istedim. Güzel. Burada da bir tık öteye götürüp tam bir yaşam alanı oluşturmuşlar. Yani harbi harbi konteynerlara benzeyen. Bak şurası da kiralık mesela. For sale diyor. Kiralık. Yok, kiralık değil, satlık. Böyle baya baya evler yani nehir boyunca. Güzel. Hollanda'da böyle bir detay da var Amsterdam'da. Evet arkadaşlar, asıl şimdi bazen güzel şeyleri anlatırken bazen de acı olayları biliyoruz, tarihe tanıklık ediyoruz. Şimdi burası komple öldürülen, gaz odalarında katledilen Yahudilerin isimleri yazıyor burada. İkinci Dünya Savaşı'nda bunların her birine birer tuğla koymuşlar ve siyah anıt şeklinde yukarıda siyah renge komple şey yapmışlar, boyamışlar ya da anıtlaştırmışlar. Burada öldürülen Yahudi insanlar, Yahudi kökenli insanların isimleri yazıyor. Tabii burada çok acı şeyler var arkadaşlar. Mesela işte Abraham Zurel 54 yaşındaymış. Abraham Zurel yine 17 yaşında, 13 yaşında, 15 yaşında.
26 yaşında, 2 yaşında Sipora van Zuiden 2 yaşında. Yani çok acı bir olay. 80 yaşında, 52 yaşında, 17 yaşında, yani 23 yaşında, 32 yaşında. Yani çok acı bir tarihteki utanç sayfası. 3 yaşında, 19 yaşında, 5 yaşında, 30 yaşında. İkinci Dünya Savaşı'nda gaz odalarında katledilen Naziler tarafından yapılan katliamlar. Soykırım demek daha doğrusu. Yani çünkü bir ırkın kökünü kurutmaya çalışmak soykırımdır. Ama karşılıklı çatışma esnasında savaşmak ise katliamdır. Yahudi soykırımıdır bu. Çok net yani. Zaten Hitler'in amacı da buydu ve uzayıp gidiyor arkadaşlar, öyle böyle değil. Yani duvarlar komple isim dolu. Komple isim dolu arkadaşlar. Yani düşünün artık yaklaşık kaç bin kişi ise devam ediyor böyle. Ve burası Hollanda Amsterdam'da Yahudi Mahallesi diye geçiyor. Onlar sanki yaşıyorlarmış gibi anıları, isimleri bu tuğlalarda geçiyor. Öyle böyle değil. Sayısal anlamda arkadaşlar yüz binler civarında diyebilirim yani. Böyle de bir bahçe yapmışlar. İnanın daha fazla da çekmek istemiyorum. Çünkü ben sebep sonuç ilişkisi ne olursa olsun katliamlara, insan katliamlarına insanlık ayıbı olarak bakıyorum. Ve bu zulümlere de insanlık ayıbı olarak, insanlık utanç sayfalar olarak görüyorum. Şimdi böyle güzel bir bahçede oturacağız. Şimdilik Amsterdam'la ilgili anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Yol hikayelerimize devam ettikçe yeni hikayelerle karşınızda olacağım. Hoşça kalın.
Aynen bu şekilde. Minyatürünü yapmışlar.
Evet, arkadaşlar kilitler önemli Amsterdam'da biliyorsunuz. Hani diğer şeyde de anlatmıştım. İşte Aşıklar Çeşmesi'nde olduğu gibi. İşte hani dilek mevzusu var ya. Burada da kilitlerden Amsterdam'ın 750. yılını, doğum gününü kutlamışlar ve kilitlerden minyatür bir Amsterdam şehrinin yukarıdan krokisini almışlar. Amsterdam küçük bir minyatür kilitlerden oluşan bir Amsterdam yapmışlar. Çok da keyifli olmuş. Biraz daha yaklaştırayım şöyle. Güzel. Turistler için tam bir resim çekmek için ideal bir yer olmuş.